Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir Astra J videosuyla karşınızdayım. Ege depreminden sonraki ilk videom. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralı olarak kurtulan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum arkadaşlar. İzmir inşallah en kısa sürede yaralarını saracaktır. Ben buna inanıyorum. Buradan da başta İzmir'deki takipçilerim olmak üzere bütün takipçilerime sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Şimdi arkadaşlar yine birçok C ve D segmentinde bulunmayan, genelde premium araçlarda görmeye alışık olduğumuz bir özellik. Kablosuz şarj uygulaması. Bu uygulamayı nasıl yaptım? Araca nasıl yerleştirdik? Montaj yaptık. Size bunları göstereceğim. Bu arkadaşlar proje daha önce düşünülmüş ve yapılmış bir projeydi. Ben de kendi aracıma yaptım. Direkt benim aklıma gelen bir uygulama değil. Yine size videolarda bahsederim. Aracın bize sunduğu imkanlarla alakalı. Astra J bu konuda arkadaşlar gerçekten çok iyi. Kablosuz şarjımızı arkadaşlar buraya yerleştirdik. Şu anda gördüğünüz üzere burası boş. Hiçbir şey yok. Aslında bu plastiğin arkası dolu arkadaşlar. Daha doğrusu alt kısmı dolu. Şimdi burada da ekipmanlarımız var. Bu ekipmanlarla arkadaşlar bu işlemi yapacağız. Çok da maliyetli bir şey değil arkadaşlar. Uygulama değil. Elimde bir adet kablosuz şarj olabilen bir telefon var. Kendi telefonum da kablosuz şarj olabiliyor ama video çekmek için ikinci bir telefona ihtiyaç duydum. Arkadaşlar telefonu yerleştiriyorum. Bakın şarj oluyor şu an. Şarj süresini gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar çekiyorum. Telefon hemen uyku modundan çıktı. Buradaki uyarı ışığı da söndü. Tekrar yerleştiriyorum. Bakın ışık yandı. Telefonda simge çıktı arkadaşlar. Telefonumuz şu an şarj oluyor. Arkadaşlar bu LED aracın ambiyans aydınlatmasıyla hiçbir ilgisi yok. Tamamen kablosuz şarj özelliğinin bilgilendirme LED'i. Şimdi arkadaşlar çekiyorum. Bakın kablosuz şarj durduruldu diyor. Tekrar yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar kablosuz şarj %69 diyor.
Tekrar çekiyorum arkadaşlar. Bakın kablosuz şarj duruldu diyor ve şarj da durdu. Arkadaşlar bu sayede telefonunuzda kablosuz şarj özelliği varsa kesinlikle kablo vesaire uğraşmadan, takmadan telefonunuzu bu şekilde şarj edebilirsiniz. Hem çok kolaylık sağlıyor hem de araca ayrı bir hava katıyor. Ben Mart ayından beri kullanıyorum. Yani 8-9 ay oldu ve çok memnunum. Kesinlikle de bir problem yaşamadım. Soldaki USB'de arkadaşlar multimedyanın, sağdaki de kablolu şarj için. Onu ben ekstra ayrı çekmiştim. 6. videoda onun nasıl montaj yapıldığını görüntüleyebilirsiniz. Kablosuz şarj için de şimdi fırsatım oldu video paylaşmak için. Onu da sizinle arkadaşlar şu an paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar çekelim ve kablosuz şarj duraklatıldı diyor. Şimdi arkadaşlar montaj kısmına geçeceğiz. Nasıl yaptığımı size göstereceğim. Siz de aynı şekilde kendi aracınıza monte edebilirsiniz. Basit bir işlem. Arkadaşlar buraya kablosuz şarj ünitesini yerleştirmemiz için buradaki plastikleri sökmemiz gerekiyor. Ama buradaki plastikler hassas olduğu için iz bırakmamak için reklamcıdan bu tarz plastik sökücü, trim sökücü alabilirsiniz. Çok basit. İlk başta buradaki plastiği arkadaşlar buradaki elimdeki kartla çıkartıyoruz. Daha sonra da şu çıtanın arasına arkadaşlar şu kartı takıyoruz. Şu şekilde kastırdığımız zaman arkadaşlar şurada 3 tane diş var. Bakın 1, 2, 3. Bu dişlerden kurtulduğu zaman zaten otomatikman buradaki plastik size geliyor. Şu an tek elle yaptığım için biraz zor oluyor. O yüzden uygulamayı gösteremedim. Şimdi de montaja geçeceğiz. Şimdi burayı söktükten sonra burada çok geniş bir alan var. O yüzden çok rahat çalışılabilir. Elektronik devrede çok rahat altına sığıyor. Yani o konuda bir düşünceniz olmasın. Ben buraya bir led yerleştirdim. Şarj olup olmadığını anlamak için. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün olay bu alttaki elektronik devrede. Aynı zamanda buradaki kısım boş olduğu için elektronik devre ısınsa da soğuması için yeterli alan oluyor. Şimdi şurayı kazımanız gerekiyor. Şu bıçakların normalde devamı var. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Buradaki alana göre kazıyorsunuz. Buradaki yuvarlağı da kazıyorsunuz. Öbür taraftan bakalım.
Bakın bu da elektronik manyetik alan. Telefonun şarj olmasını sağlıyor. Şu açıdan baktığınız zaman düz olması lazım. Çıkıntılı olmaması gerekiyor ki bu parça üstüne çok rahat otursun. Ve bu sayede telefon şarj oluyor. Buradaki ölçüyü çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Arkadaşlar bakın ben biraz fazla kestiğim için burada bir potluk yaptı ama çok önemli değil. Çünkü siz telefonu bu şekilde koyduğunuz zaman şarj olması gerekiyor. O yüzden buradaki açıyı da çok iyi ayarlamanız lazım. Mutlaka kesmeden önce buradaki açıyı hesaplayıp çalışıyor mu çalışmıyor mu denemeniz gerekiyor. Biraz uğraştırıcı ama o emeğe değer bence. Üstten görünüş kısmı. Şimdi alttan da görünüş kısmı. Aynen bu şekilde. Ben kabloyu biraz fazla bıraktım. Siz istiyorsanız kısaltabilirsiniz. Gösterge ledimiz de dediğim gibi burada. Onu da deldik ve bu şekilde lehimledik. Plastiğe monta ettik. Ben özellikle kırmızı rengi seçtim. Arabanın ambiyansıyla aynı renk olsun diye. Şimdi teknik bilgilere gelecek olursak ben bu markayı kullandım. Trust. Hem fiyat için hem de şey için ekonomik arkadaşlar. Gerek fiyat performansı olsun, gerekse minik olması. Şimdi şu şeyi söküyorsunuz arkadaşlar. Plastiği. Alttan bu çıkıyor. Şu metal kısım çok önemli. Çünkü burası şarj edecek. Elektronik devresi de alt kısımda. Bu şekilde plastiğe yerleştiriyoruz. Şimdi şuradaki alan ne kadar geniş olursa telefonunuz o kadar hızlı şarj olur. Size bir tane örnek gösteriyorum. Bunu da sizin için söktüm. Bakın arkadaşlar, buradaki manyetik alan daha geniş ve çift sargı. Şimdi buraya bakın, daha küçük ve tek sargı. Kablosuz şarjlar da ikiye ayrılır. Kablolu şarjlar gibi normal şarj ve hızlı şarj. Bunda örnek veriyorum 40-45 dakikada doluyorsa küçük de belki 1 saat 45 dakikada doluyor. Ama bunu monte etmek için de buradaki plastiği de ona göre kesmeniz lazım. Oradaki işçilik artıyor. Bana yettiği için arkadaşlar ben küçük olanı tercih ettim. Bunda aynı zamanda fan var. Çünkü bundaki enerji daha fazla olduğu için akım daha fazla ısınıyor.
Mantık bunun içindeki arkadaşlar elektronik devreyi buradaki plastiğe monte ediyoruz. Yani başka bir şeyi yok. Herhangi bir durumu yok. Şimdi onu da size şöyle göstereyim. Bakın şarj oldu. Çekiyorum. Şarjdan çıktı. Tekrar taktım. Şarj oluyor. Enerjiyi de şu şekilde çözdüm arkadaşlar. Siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bunun ucunda normal micro USB çıkış var. Telefonlarda bulunan şarj çıkışı. Diğer ucu da normal USB zaten. Ben böyle bir şey aldım. AliExpress'ten aldım. Arkadaşlar bu pahalı bir şey. Yani örnek veriyorum, bu 40-50 liralık bir aksam. AliExpress'te daha ucuz. Bunun daha ucuzları var ama kontağı açtığınız zaman devamlı enerji geleceği için ve size devamlı kablosuz şarjınıza enerji sağlayacağı için bunun kaliteli olanını alın. Çünkü devamlı enerjiye maruz kalacağı için arkadaşlar ucuz yollu bir USB çevirici alırsanız maalesef çabuk bozulur. Şu şekilde de bıçaklar kullanabilirsiniz. Yaptığınız her işte mutlaka soket kullanın. Ben zaten bunu her zaman size söylüyorum. Tabii çakmaklığı ben göstermek için size taktım. Normalde arka kısımdan alıyorum. Kontağı çektiğimiz zaman bütün enerji gidiyor. Bunu da özellikle denemek istedim ki kafanızdaki bütün soru işaretleri gitsin diye. Takılan arkadaşlar olursa beni arayabilir, özelden yazabilir. Hiç problem değil. Arkadaşlar ben kendilerine yardımcı olurum. Şimdi bir de kendi şeyimizle deneyelim. Şarj aletimizle deneyelim. Evet, şimdi tam oturtturamadım. Evet, bakın arkadaşlar. Şu an şarj oluyor. Şimdi çekeceğim. Şarj kesildi arkadaşlar. Tekrar takıyorum.
Bakın arkadaşlar, tekrar şarj oluyor. Bu arada çok ani şerit değiştirmediğiniz sürece, viraja hızlı girmediğiniz sürece buradaki pütür çok pürüzlü olduğu için arkadaşlar telefon sağa sola kolay kolay kaymıyor. Çok ani bir direksiyon hareketiyle sağa sola kayabilir. O yüzden de tam ortalamanız gerekiyor zaten telefonu. Daha sonrasında da kolay kolay kayma yapmıyor arkadaşlar. Bakın kablosuz şarj duraklatıldı. Bu projede arkadaşlar bu kadar.
Arkadaşlar, eğer bu video ve uygulama hoşunuza gittiyse beni desteklemek amaçlı bu videoyu beğenebilir. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olup beni takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim.